Şah ve mat. Minikler bu kez satranç masasında ter döktü.
Merhaba, hemen hemen şahmat mı yaptın, ne yaptın?
Yok. Şahmat yapamadım da. Avrupa üçüncüsü oldum. Dünya birincisi oldum. Türkiye'dekileri de söyleyeyim mi?
Tabii Türkiye'dekileri de.
Ben birincisi oldum kendi yaş grubunda. Besem yine kendi yaş grubunda birinci oldum.
Görüntüler Bayrampaşa Semih Erden Spor Salonu'ndan. 2012 İstanbul Küçükler Satranç Şampiyonası çekişmeli mücadelelere sahne oldu. Miniklerin heyecanına aileleri de ortak oldu. Tribünler hınca hınç doluydu ama popüler sporlardan biraz farklıydı. Dikkat gerektiren bir spor dalı olan satranç izleyicileri salonda çıt çıkarmadı.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben satranç oynamayı bilmiyorum. Ama oğlumun oynaması çok hoşuma gidiyor.
Bir kere birlikte ekip olarak çalışmayı öğreniyorlar. Beraber sabretmeyi öğreniyorlar. Bir saat iki saat vakit geçiriyorlar. Ya gerçekten bir şey kazandırıyor. Kişiliklerini olgunlaştırıyor.
Dünya ünlü Rus satranç oyuncusu Kasparov gibi olma hayalindeki çocuklar kıyasıya yarıştı.
Satranç öyle bir oyun ki yenmek güzel, yenilmek daha da güzel aslında. Çünkü yeni yeni şeyler öğreniyorsunuz rakibinizden. Bu yüzden satrancı çok seviyorum. Arkadaşlarımla da oynuyoruz hep.
İleride belki Kasparov'u da yenersin.
Yok canım, yenemem. <laughs>
Daha iyi hareket etmemi sağlıyor. Yani düşüncelerimi geliştiriyor.
Zekamı geliştirdim. Matematik dersini geliştirdi.
Şampiyonada Türkiye ve dünya dereceleri olan yaklaşık 1000 çocuk yarıştı. Dereceye girenlere ödüllerini Bayrampaşa Belediye Başkanı Atilla Aydıner verdi.